Merhaba işçi arkadaşlarım, dört D Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz toplantı oldu. <clears throat> Pardon. Bu toplantı arkadaşlar ERGÜN ATALAY açıklama yaptı ve bu açıklamayla ilgili arkadaşlar size kısa ve net anlatacağım her şeyi ve sonunda arkadaşlar kendi görüşlerimi bildireceğim. Sizlerden ricam arkadaşlar, yeni gelen işçi arkadaşlarımız olabilir arkadaşlar. Kanala abone olmanızı istiyorum sizlerden ricam, beş on saniyenizi ayırıp. Bu kanal arkadaşlar benim, onun, bunun değil. Bu kanal bizim kanalımızındır. Bu YouTube platformunda bu kanal varsa sizler için vardır. Bunu lütfen unutmayın. Şimdi geçelim e, konuşmaya. Sizlerden bir de ricam arkadaşlar sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Sonra da kendi görüşlerimi de bildireceğim. Genel Başkan ERGÜN ATALAY arkadaşlar açıklamasını yaptı ve bu açıklamada arkadaşlar ilk önce Ocak ayının başında enflasyon rakamı açıklandığını söyledi. otuz yedi nokta elli yedi olduğunu söyledi ve bu açıklamadan sonra zam alan işler oldu ve almayan işler de oldu, bunu söyledi. Arada on on dört puan farkın olduğunu açıkladı, söyledi arkadaşlar. Ve bunu her gün yani on beş yirmi gün içinde yedi kez gö-, görüştüğünü söyledi. Cumhurbaşkanı Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanı ile en son Cumhurbaşkanı ile görüşmüş ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz taşeron kararının uygulanmasını istedi ve burada ERGÜN ATALAY da şu bilgileri söyledi. Çalışma Bakanı toplantıda geleceği noktayı anlattı ve emekli olanların yerine taşeron işçilerin kadroya alınması konusunda e, dile getirdi. Bunu, bugüne kadar bir işçi bile alınmadığını söyledi maalesef ki. Sonra arkadaşlar ERGÜN ATALAY bugün öğleden sonra Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan ile görüşmüş ve bu görüşmede e, konuştuklarımızı zapta alalım. Taşeronla ilgili bir şey yazacağım. Sözleşmesi Ocak ayından sonra olanların hepsinin farkını vereceğim ve sıkıntınızı gidereceğim demiştir. Allah'ım bin şükür. <laughs> Bazı arkadaşlar soruyor ilave bir şey olacak mı diye. Ee, bu da belli değil arkadaşlar maalesef ki. Bir de ERGÜN ATALAY şunu eklemiştir. Bu ülkeyi ucuz emek cenneti yaptırmayacağız ve bu ülke istediğimi veririm diyen patronların ülkesi olmayacaktır eklemiştir. Şimdi arkadaşlar benim bu konuşmada anladığım ve sizlere anlatmak istediğim çok bir muamma var. Farkında mısınız konuşmasında hiçbir şey söyleyemiyor. Ee, belki de işçiler için bir şeyler istiyor. Tam onu bilemeyiz. Ama arkadaşlar dün biliyorsunuz etkinlik yaptık. Bayağı bir zirvele, zirvelerde kaldık. Hala da zirvedeyiz.
Haklarımızı istiyoruz diye. Ama şunun farkında mısınız? Hiçbir hakkımızı dile getirmiyorlar. Evet, taşerona kadro verilmesi gerek. Bu ayrı bir hak. İşçiler e, işten çıkarılıyor boşuna. Bunlar yanlış. İşler arasında ayrılıklar, altı yüz doksan altı K Y K'lı yok, işkur işçi. Bunların ayrılım, ayrı, işçi arasında ayrımın olmaması gerek. Bu ayrı bir konu. Yani bunlara hiç dile getiren yok. Zam olacak, bu kesin olarak zam olacak. Ama arkadaşlar ben farklı bir, yani bir hakkımızın alınabileceğini sanmıyorum. Belki olabilir küçük bir şey ama arkadaşlar bunların böyle konuşması insanı korkutuyor maalesef ki. Yine de arkadaşlar pes etmek yok. Ne deseler de desinler. Tekrardan arkadaşlar etkinliklere devam edelim. YouTube platformunda da ben bunları e, paylaşıyorum. Telegram grubumuzda da paylaşıyorum. Orayı da gelin arkadaşlar. Birlik olmamız lazım. Başka çaresi yok. Yani sendika bizim sözümüzü onlara söyleyemiyorsa biz kendimiz söyleriz. Kendimizin var olduğumuzu gösteririz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler dilerim.